Benim. Çok kötü gözüküyorum. Kendim gördüm. Gözüme ışık geliyor. Birkaç kişiyi çektik. Bunlar benim <clears throat> birisi arkadaşım, birisi babam. Yani ben çok severim. Emre geldi.
Kendin, kendi, kendini çekiyor ama.
Hello. Ee, şimdi kendimi görüyorum. Emre dil çıkartıyor. Çekil lan şuradan.
Çıkar şuna.
Emre bana tokat attı. Şimdi ben de ona girişiyorum. Gördüğünüz kavgamız başladı. Evet, Emre'yi görüyoruz. Neredesin? Kendini gör Emre. Emre yine bana tokat attı. Ölmek istiyor. Emre göründü. Ölmek istiyor sayın.
Ulan geberiyorum seyirciler.
Emre öldü sayın seyirciler.
Ulan
Emre'ye kendisini gösteriyoruz ne kadar iğrenç birisi olduğunu. Çekiyoruz Emre'yi. Hello diyor bize.
Hello.
Dur şimdi. Sen kimsin?
Ben neredeyim?
Yüzün neden bu kadar iğrenç?
Ondan sonra
Anne! Canavar geldi. İstersen daha gel. Gel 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 gel. Gel. Hop! Öyle mi fazla gittin? Dur. Çekil. Evet. Korkular odasına giriyoruz. Hadi iyi akşamlar.
Yok ya oğlum, o korkular odası.
Evet. Emre'yi gördük. Annem burada bir şeyler yapıyor. Bakıyoruz. Zor görüyormuş. Hemen gidiyoruz. Gittik gittik gittik.
Korkular odasına geldim.
Korkular odası. Dünyamız aydınlandı sayın seyirciler.
Bir zım zım hayalet.
Ay ben de çok korktum. Bam. Öl şimdi. Öldü. Hadi iyi akşamlar.
Selam söyleme.
Korkular odasından çıkıyorum. Bay bay. Evet. Korkular koridoru. Hemen geldik. Ay öldü. Olmaz. Emre'yi gördük ve olay bitmek üzere. Dans eden birisi var. Evet, sen dans et, ben seni izliyorum. Biraz uzaklaş. Tamam, dans et. İşte biraz halıya gel, halıya. Oraya geçmene kadar.
Geldim.
Oraya. Tam orası. Biraz daha ileride. Çok az. Tamam, orada dans et. İşte dans ediyor sayın seyirciler. <clears throat> Dünya sambası. Muhteşem bir dans şekli. Ben bu dans şeklini çok severim biliyor musunuz sayın seyirciler?
<laughs> Kafa vurma şekli dans ediyor. Yaklaştı, oyuncakları aldı. Bir tanesi Audi T T. Yemek yiyor sayın seyirciler. Audi T T yiyor yemeğinde. Kahvaltı galiba. Kahvaltı mı?
Hayır, öyle mi?
Hmm, çok güzel yiyor. Bir de içecek gerekirdi buna. O, asker içiyor sayın seyirciler. Audi T T yok. Bu sefer de bir Porsche içiyor. Yiyor. Baktık bu sefer de Viper Dodge yiyor. Ve içeceği hala asker. Yediği şey çita sayın seyirciler. Bu normal. Ama içtiği şey asker, o ayrı mesele. Bakalım tadı nasılmış. Şimdi kendimi çekeceğim, durun. Tadına bakıyorum. <laughs> Bir de Emre'nin yediği şeye bakalım. <laughs> Ölüyorum.
Yanda Ozan Bey öldü sayın seyirciler.
Ey, senin sesinden kim korkar ki? Emre yapma şöyle. Emre'yi çekiyoruz. Nasılsın Emre Bey?
Biz kendimi görmek istiyorum lan dayı.
Görme daha iyi. Ya Emre yapma.
No.
Seni çekiyorum. Kaydımız bitmek üzere, arabayı kaldırdı. K D yapalım mı? K D.
İşte Gallardo. Yok pardon.
Onun Gallardo'ya benzer bir hali olmadığı için. Haydi birlikte. Gel gel gel. Hadi K D kaldıralım. Şerefe.
Şerefe yoktu.
Emre delirdi. Açıyoruz. Durun. Şimdi Emre'yi çekmiyoruz. Kendimizi çekiyoruz. Evet bakın böyle benim. Korkunç görünüyorum. En başta söylediğim gibi <clears throat> hala korkuncum. Korkmayın ama. İyiyimdir.
Geber dostum.
<laughs> Emre ya yapma. Çok tasarruflu biriyimdir. Emre'yi dövme de. Emre'yi biraz sonra öldüreceğim. Ölmek istiyor. Aa, aa, aa. Çekim.
Geber dostum. Sen gebermelisin.
<laughs>
Geber.
Çekim bitmiştir.